Canlar selam. Isı sıcaklık genleşmenin üçüncü partındayız. Bu partta ne öğreneceğiz? Isıl denge ne demektir? Ne yaparsın, ne edersin? Bunlardan bahsedeceğiz. Ortak sıcaklığı nasıl bulacağız? Acaba ortak sıcaklığa gelene kadar değişkenler nelerdir? Bunlarla alakalı hepsini halledeceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi ısıl denge dediğimiz olay şöyle bir şey. Isıl dengede bir, iki tane farklı sıcaklık daha var. Bir kere T son her zaman eşit olacak. bir. Yeteri süre beklediğini düşünürsen. iki. Her zaman alınan ısı eşittir verilen ısı olacak. üç. Şimdi burada baktığın zaman sıcaklık değişimi her zaman eşit olmayabilir. Burada bir parantez açıyorum. M C'si yani ısı sığası büyük olana yakın olur. Şimdi buradaki mantık şu. Şöyle bir kap verdim diyelim. Burası T derece. Yukarıdan da iki T'yi attım. Burası H, burası da H diyelim. Şöyle. Şimdi sen şuraya iki T'yi attığın zaman eğer kap düzgün olsaydı T ve iki T'den cevap bir buçuk T yazardım. Ama burada dikkat edersen iki T'lik kısım daha çok. Şuralar fazlalık kaldı gibi düşün. O zaman bunun cevabı bir buçuk T olurdu ama iki T olandan daha fazla miktarda kaldığı için cevap bir buçuk T'den büyük olur. Peki bununla alakası ne? M C'si büyük olan, ikisinde de su varsa C'yi çöpe attım. O zaman M'i çok olana yakın olmak zorundaysa kap da genişlediğine göre iki T daha çoktur diyebilirim. Dördüncü ve son maddemiz bizim için önemli mevzulardan bir tanesi. Bak, T son her zaman eşit olacak. Alınan her zaman verilen eşit olacak. Sıcaklık değişimi eşit olmayabilir. Sen üç adım attın, ben beş adım attım diyebilirim. Burada önemli şeylerden bir tanesi de formüle gerek yok. Ne demek bu? Formül dediğimiz şey Q alınan eşittir Q verilen. Bunu kullanmayı neden sevmiyoruz? Bakalım bir adet örnekte bunu açıklayalım size. Şimdi A maddesinden atıyorum yirmi gram aldık. C'si bu arkadaşın üç. Doğru mu? İlk sıcaklığı da yirmi santigrat derece. Geldim B maddesine. on beş gram aldım. Bunun C'si dört. T'si ise otuz santigrat derece. Bu ikisini birbirine karıştırdığımda ya da temas ettirdiğimde son sıcaklık ne olur diye sorarsam.
Normalde siz okulda Q alınan bölü eşittir pardon Q verilen diyorsunuz. Doğru. Ama burada bak T son arada bir yerde ya. Birinde T son eksi yirmi yazacaksın. Birinde de otuz eksi T son yazacaksın. Buradaki işleme düşmeyin diye ben şu formülü veririm sana. T son eşittir toplam ısı bölü toplam sığ. Hocam bu ne demek? Dersin ki M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki bölü M bir C bir artı M iki C iki. Bu ne demek? Hiç kim vermiş kim almış bakma. M'imiz A maddesi için konuşuyorsak yirmi, C'miz üç, T'miz yirmi artı M'imiz on beş, C'miz dört, T'miz otuz bölü M C'miz yirmiye üç, M C'miz on beşe dört. Cevap çıktı. Ben bunu bile yapmam. Sorunun başında bunun M C'si altmış mı? Bunun M C'si de altmış mı? O zaman M C'si büyük olana yakın olacak dedim ya. Ama bunların ikisi de altmışa altmış. O zaman aritmatik ortalama yani yirmi beş santigrat derecede buluşur diyebilirim. Buradan şunu anlaman lazım. Sorunun başında kimin M C'si çok, kimin M C'si az diye bir bak. Belki de eşit çıkacak. Eğer eşit çıkarsa bu soruda olduğu gibi orta noktada buluşacak demiş oluruz. Okey? Geçtim. Şimdi buz, su, kütle grafikleri var. Bak bundan çok soruyor. Şöyle diyebilirim. Benim buzum şöyle oldu. Benim buzum böyle oldu. Benim buzum şöyle oldu. Benim buzum şöyle oldu. Şimdi dikkat. Burada bizi ilgilendiren şey M buz. Bu da benim zamanım. M buz, bu da zaman. M buz, zaman ve son olarak M buz ve zaman. Şimdi kural bir. Hemen mi hal değiştiriyor? Bak hemen mi dönmeye başlıyor? Hemen mi erimeye başlıyor? Evet. O zaman bu ikisi için de M buzun sıcaklığı kesinlikle ama kesinlikle sıfır derece. Neden? Çünkü sen daha bir damla bile su koyduğun anda erimeye başlamış. Burada da buzun sıcaklığı kesinlikle sıfırın altında. Neden? Bir süre beklemiş sonra erimiş. Bir süre beklemiş sonra erimiş. Bu bizim için önemli bilgi. Okey? Peki.
Son anda buzun bir kısmı duruyor. E, eridiğine göre bir kısmı da su. O zaman burada T son kesinlikle sıfır derecedir. Çünkü su ile buz karışımı mutlaka ama mutlaka sıfır derecede birlikte olur. bir olsa hepsi su, değil mi? Eksi bir olsa hepsi buz olur. Su ile buzun karışımı sadece sıfır santigrat derecede ortak bulunur. O zaman burada da T son eşittir sıfır diyeceğim. Çünkü buzun tamamı bitmemiş. Bu ne demek? Bu ikisinde de su artı buz birlikte var. O zaman son sıcaklık kesinlikle sıfırdır. Ama burada ne oluyor? Buzun tamamı erimiş. Peki sıfır derecede de olabilir. Ama su daha güçlü gelip artı on, artı yirmi, artı otuz gibi. Sonuçta buz eridikten sonra kaç dereceye çıktığıyla alakalı bir durum yok. Buradan anlaman gereken mevzu şu. Anında sıcaklık değişimi olmaya başlıyorsa, hal değişimi olmaya başlıyorsa o zaman ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki ilk sıcaklığı sıfır. Son anda eğer bitmediyse son sıcaklık illaki sıfır olacak. Çünkü suyla buzun ortak bulunduğu tek yer sıfır derecedir. Şimdi katıdan sıvıya ya da sıvıdan gaza geçerken neler olur? bir. Düzensizlik artar. Nereden anladık? Çünkü katılar birbirine en yakındı. Doğru mu? Sonra sıvı olduğunda biraz uzaklaştı. Ama gaz olduğunda birbirine en uzakta oldu. Demek ki düzensizlik artar. iki. Sıcaklık arttığı için kinetik enerji artar. üç. Tanecikler arası mesafe artar. Son. Tanecikler arası çekim kuvveti de azalacak. Çünkü birbirinden uzaklaşıyor dedik. Geçtim. Devam edelim. Isıyı neyle iletirim? İletim yolları. Birincisi bildiğin iletim. Katıda, sıvıda, gazda bunu yapar ama katı en iyi yapar. Diğeri konveksiyon. Konveksiyonda deriz ki ısınan akışkan yükselir. Bunu nasıl gösteririz? Şöyle gösteririz. Böyle bir kabımız var deriz. Alttan ısıtıcıyı koyarız. Isınan moleküller önce yukarı çıkar. Sonra soğuduğu için yeniden geri gelir. İşte burada kalorifer Ya da soba tüm odayı ısıtır. Sonuncusu ışıma. Güneş, U F O ısıtıcı buna örnek olur. Dikkat, bir kafeye gittiniz. Şurada bir U F O ısıtıcı var. Sen şurada oturdun. Neredeyse soyunacak kadar üstünü çıkartmak istersin. Ama dikkat et, kafanı buraya getirdiğin anda soğuk, kafanı normal yerine getirince sıcak. Kafanı buraya getirince soğuk, buraya getirince sıcak. Çünkü bunun amacı ortamı ısıtmak değil, foton kime değiyorsa onun sıcaklığını arttırmak. Yani on saat boyunca gidip de bir kafede U F O çalışsa ortam ısınmaz. Sadece fotonların düştüğü yerler ısınır diyebilirim. Peki bir katıda ısı iletim hızı nasıl olur? Bak, formül yok ama formülü bilerek yorum yapman istenir. Delta Q bölü delta T, yani ısı, yayılım ya da iletim hızı. Bunun formülü katla. Şöyle aklına tutabilirsin. K maddenin cinsi, A alan, delta T sıcaklık değişimi, L de uzunluk. Şimdi o zaman şu ortamla şu ortam arasında şöyle bir tel olsa, uzunluğu L, burası A, burası T bir, burası T iki. Nelerle alakalı? Bir kere iletkenin cinsiyle alakalı diyeceksin. İki, alanla doğru orantılı, yani ne kadar büyük bir alanım olursa o kadar iyi. Ama boyla ters orantılı. Neden? Boy uzadıkça iletmek daha zorlaşacak demektir. Ve burası on, burası yirmi olduğuyla burası on, burası iki yüz olduğunda yine iletim hızı aynı diyemem. Çünkü sıcaklık farkı ne kadar çoksa o kadar değişecek demektir. Sildim can. Bakıyorum şimdi. Şimdi hissedilen ve gerçek sıcaklık var. Hissedilen neme bağlı, basınca bağlı, yaşa bağlı, cinsiyete bağlı. Yani dışarısı atıyorum kırk santigrat derece ise bu net ölçüldü. İşte bu benim gerçek sıcaklığım. Ama Ankara'daki kırk ile Antalya'daki kırk farklı. Neden? Diyeceğiz ki Antalya'da nem çok. Nem çoksa senin kolunun üzerindeki şu su damlası buharlaşmıyor. Buharlaşmayınca yapış yapış dediğimiz bir hissiyat olmuş oluyor. Demek ki Antalya'da nem çok olduğu için ne olması gerekiyor? Demek ki hissedilen sıcaklık daha yüksek olması gerekiyor. Geçtim.
Yani ortam şartlarına göre değişiyorsa bu bizim için hissedilen sıcaklık demektir. Şimdi küresel ısınma nasıl oluyor? Karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit. Bunlar dünyanın etrafında kesikli bir katman oluşturur. Bu katman olmasaydı gelen ışın anında dönecekti. Ama bu katman dolayı tekrar çarpıp gitti. Yani bir kere çarpması gereken ışın iki kere çarptı. Bu durumda dünyanın sıcaklığının gereksiz yere artması gerekir mi? Gerekir. Peki sıcaklık arttığında neler olacak? Bir, buzullar erir cepte. O zaman su seviyesi artar. O zaman diyeceğiz ki su kenarı olan şehirler ya da ülkeler batar. Yani suyun dibinde kalır. Çölleşme olur. Çölleşme olunca ne olacak? Ekosistem bozulur. Peki ekosistem bozulunca ne olur? Bazı canlı türleri ölür. E bildiğimiz şeyler bunlar. Peki neler yapabiliriz? Demek ki çevreye zarar vermememiz lazım. Bizim karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit salınımını azaltmamız lazım. Ne yapabilirim? Toplu taşıma araçlarını kullanabilirim. Neden? Her araç kendi egzozundan çıkanını düşünürsen, sen arabana değil de otobüse binersen yirmi tane arabadan kurtulmuş oluruz. Bacalara filtre takmak. Ne oldu? Bizi koruyabilir. Ormanlara sahip çıkmak, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmayı arttırmamız lazım. Onun dışında da ne yapmamız lazım bizim? Tasarruf etmemiz lazım. Ne kadar tasarruf edersek o kadar enerji ihtiyacımız azalır. Okey mi? Dostum, gördüğün gibi üçüncü partta zor değildi. Kolay. Sıkıntımız yok. Dördüncü partta görüşmek üzere. Genleşmenin dibine vuracağız. Kendine iyi bak. Öpüyorum.